Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Yine tipik kayık bir şekilde size videoyu açtım. Çünkü ani bir kararla şu kısmı kahve köşesi yapacağız. Evet, o yüzden hemen açmak istedim. Şimdi bu sizi koyduğum yer böyle bir raf arkadaşlar. E, fakat artık böyle mutfak o kadar birbirine girdi ki o yüzden ve biraz düzenli gözüksün istiyorum artık. Ve buradaki rafı tamamen kahve köşesi haline getirmeyi düşünüyorum. Çok güzel olacak. Hatta inşallah ve inşallah bu rafa kahve makinesini de koyabilirim. Güzel olacağına inanıyorum. Bunu beraberce yapalım istiyorum. Ama önce yapmanızı istediğim bir şey var. Bir saniyenizi alacak. Beğeni tuşuyla abone ol tuşuna basarsanız çok sevinirim. Video başlasın. Şimdi arkadaşlar sizi şöyle koyayım diyorum. Buradan bence görebilirsiniz. Burada bir boşaltma işlemi yapacağım ben. Yani şu şunlar kalacak, şu cam gidecek. Bir de bakalım şunlara bir şeyler bulacağız. Şimdi sizi de koyabileceğim çok alternatif bir yer yok. Ee, şöyle yapsam belki daha iyi görürsünüz. Çünkü şöyle her şeyi bir boşaltayım. En alt katı boşaltamıyorum. Çünkü en alt katım arkadaşlar şey, e, deterjanların olduğu yer. Çünkü çamaşır makinesi var. Oraya bir şey yapmayacağım. Şöyle yani şöyle koyayım. Evet, şuraya da bir şu silikiyle bir temizleyeyim. Şimdi şu camı çıkartacağım büyük ihtimalle. Çünkü buraya kahve makinesini almayı planlıyorum. Şimdi bir de burayı kahve şeyi yapacağım ama e, bir de baklagil köşesi yapmak istiyorum. Ama onu nereye yapacağım hiçbir fikrim yok. Bakacağım yani. Şunu çıkartmam gerekiyor. Evet. Aa, yanlışı çıkarttım. Pardon, şunu çıkarttım. Tamam, bunu şuraya alalım. Okey. Şimdi ben bir kahve makinesini şuraya alayım. Bakalım bize nasıl bir alan kalacak.
Ah, bu, yani mutfak o kadar şey gelmeye başladı ki bana, küçük. Nasıl olacak, nasıl bitecek hiçbir fikrim yok. O yüzden biraz bu tezgahı da yani hani boşaltmak istiyorum. Bunun da en güzel tarafı şey, arkasında fişi var. Fiş olduğu için de biraz buraya koymak işime geliyor benim. Hatta bir tık daha geri alabilirim. Veyahut şöyle alabilirim. Çünkü buraya da bir şey koyabilirim. Tamam, çok güzel. Buraya kadar okeyiz. Şunu da bir sudan geçireyim. Okey, gayet okey. Şimdilik e, şu kahveyi şuraya koyacağım. E, yani şöyle yapabilirim. Veya bunu böyle de yapabilirim. Onlara bakacağım bir. E, tabii ki de çay falan da koyacağım buraya. Şu şeylerim. Ha, şunu da şuraya alalım yine. Şu tatlı tikolarımı şöyle koyayım. Hmm, bunun dışında evet bir şey daha yapacağım. Normal şurada çay için e, şuna da şey poşet çayları koyacağım. Ya şimdi baklagil köşesini de nereye yapayım onu düşünüyorum. Bilmiyorum. Şunun içinde bakayım var mı çay? Bak bunların içinde de çay vardı. Bunları da tohumcuktu galiba bunlar. İşte mesela bunu böyle koyduk. Burası yani tea bölümü oldu. Şöyle yapalım. Şimdi e, burada şu kahvelerimiz var. Yani bunlar, bunları koyabileceğim aslında kavanoz olsa çok iyi olur. Onu düşünüyorum nasıl yapabiliriz diye. Şimdi benim şöyle bir şeyim var. Bu da e, kahve ve şey için. Şunu da şöyle koyayım. Mesela burada bir çayımız var. İşte mesela bu kahvemizi buraya koyalım istiyorum. Mesela burada da bir kahvemiz daha var.
Okey. Bir de buna ben yanına sağlıklı atıştırmalıklarım var. Paketim. Bu paketi de beraber açayım sizle. Hem de bunu da koyalım oraya. Çok değişik bir ürün aldım arkadaşlar bu arada. Evet. Ay açılamadı. Ki yani. Kinoalı unlu karışım kek. Şeker ilavesiz, koruyucusuz, laktozsuz. Mükemmel. Bir de kinoa unlu kek karışım limonlusunu aldım. Ee, bunları yapacağım yani bir gün yap yani böyle canım çok tatlı istediği zaman yapmayı planlıyorum. O yüzden onları da şöyle koyacağım. Okey. Şimdi başka ne yapacaktık? Şöyle de bir tane kapım var. Şu da şurada dursun. Ee, bunda bakayım. Aa, bunda da aa, işte bunda bozuk kahve var ya. Ha, üst katımıza yani beslenmeyle ilgili, kokteyllerle ilgili kitaplarımı koyacağım. Buraya da bir tane şey almak istiyorum ya. Ee, adını söyleyin. Kahve kitabı almak istiyorum. Bunları da şöyle göstereyim. Şuraya koydum. Şöyle gözüküyor zaten. Sonunda da göstereceğim size. Aa, bir şuradaki Türk kahvelerimi de buna koymak istiyorum. Çünkü burası tamamen kahve ve çay. Okey. Ve bunun dışında şimdi burada bir tane sepetimiz var. Bu sepetin içinde bazı atılması gereken <laughs> şeyler var arkadaşlar. Şimdi şurada bir tuz var. Bak bu tuzu şuna tuz koyalım. Bu okey. Ee, bunun hemen buydu. Ee, buna da arkadaşlar ben şey koyacağım. Ee, küp şeker. Derseniz eğer toz şekerler arkadaşlar şey oluyor, rutubet oluyor ve sonra şey olmuyor yani Bu kutuların içinden zor çıkartıyorum. Ay, sesimi duydunuz mu? Evet arkadaşlar, bu da tamam. Yani sığmadığı içine birazcık şuraya koydum. Şimdi burası okey. Burayı size bir göstereceğim. Ondan sonra baklagillere geçiyoruz. Ama arkadaşlar bu kat kahve, çay ve sağlıklı yiyecekler. Kahve makinem, çay ve kahve ve kitaplar. Sanki bir şey daha vardı. Acayip dağıldı. Ha. Bir tane de şu granolam var. Bu da sağlıklı yiyeceklere. Bunlar da okey. Burada. Tamam, süper. En azından şu kahve makinesi buradan kalktı. Biraz açılacak. Şimdi oradaki baklagilleri de alacağım çünkü. Baklagilleri buraya yerleştireceğim. Ee, ciddi anlamda bir kargaşa var her yerde. Fark ettiyseniz gördüğünüz üzere. Dediğim gibi sığmıyorum yani, sığamıyorum. O yüzden haydi gelin burayı da halledelim. Şöyle göstereyim bir. Burada tost makineleri falan var. Bakalım buraya da bir şey bulacağız. Az önce düştünüz. Umarım sıkıntı yoktur. Çekiyorsun de bana. Artık görebildiğiniz kadar arkadaşlar. Ay ben bir yerleri yıkmadan şu işi bitirsem iyi olacak galiba. Şimdi burada kalorifer var ama ben genellikle mutfağın kaloriferini açmıyorum. Ee, ama eğer çok soğuk günlerde açarsam baklagilleri buradan alırım. Zaten bunlar da toz olmuş. Sağ olsun kadın hiçbir yeri temizlemiyor. Yani ciddi anlamda kadın hiçbir yeri temizlemiyor ya. Kadınla, kadına bay yapmam lazım da. Bakalım. Şöyle. Ya şunların var ya, araları şey olmasaydı çok iyiydi biliyor musunuz? Bu e, araları boşluk olması kötü oluyor. Çünkü hiçbir şey temizlemiyormuş. Bunu gördük. Yeni evlenecek olanlara önerim. Eviniz küçükse asla ve asla fazla tencere almayın. Bir kere bu bir. Şimdi bu alta umarım yani görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi öğütücüyü buraya aldım. Bu kahve makinesini de buraya alacağım. Kalsın. Okey. Aa, ya mesela şunları aslında atmak istiyorum ama Neyse diyorum. Haydi kalsın diyorum. Şunu şey almam lazım. Şurada böyle dört tane göstereceğim şimdi. Şöyle dört tane tabak takımı var. Bir çukur. Ben bunları çok sevmiştim. Çakra'dan almıştım. Bunları böyle makarnalarda, çorbalarda falan çok kullanıyorum. O yüzden seviyorum. Orada duruyor. Çünkü yukarıki şeylerimde yer yok. Yani oralara koyamıyorum. Ee, şimdilik bu şekilde bu kat okey. Buraya baklagiller gelecek. Şu kısma baklagillerimizi alalım. Çünkü baklagiller hem burada var, burada var, şurada var. Bayağı baklagil var. Ben baklagil bayağı kullanıyorum arkadaşlar. Ee, bir tane de şöyle şunu böyle koyacağım. Yani şey bir ürün. Bu da annemin. Ay, anne eşyaları her zaman bir yerlerden çıkar. Bunu ona vermem gerekiyor. Okey. Şimdi buraya şu pirinç. Ben çok pirinç yapmıyorum. Yani misafir falan gelirse yani. Valla karanlıkta kaldınız ya. Şu şeker. Şunlar arkada dursun. Şu bulgur ve pirinci alalım. Neyse sonunda göstereceğim. Karanlık görüyorsunuz biliyorum ama ciddi anlamda yapacak hiçbir şeyim yok. Çünkü yerim yok. Yani şöyle şöyle koyuyorum arkadaşlar. Bir tane boşta aslında bunun, yani kinoa bu şey ama şurada bir tane makarnam var. Bunu ona koyayım. Evet arkadaşlar, işte bu şekilde yaptım. Baklagil. Bir de şurada iki tane daha şey var. Onları da alayım. Aslında bunları farklı bir kavanoz yapmam lazım da bakalım yapacağız yani. Bu maş fasulye.
Ee, bu her zaman salatalara koyuyorum. Chia. Yani bayağı kullanıyorum onu. Ya şurada da bir tuzum var ama bu tuz yani biraz nanay oldu aslında. Neyse şimdilik böyle kalsın. Burası da böyle baklagil oldu. Şimdi şuraya e, yine şurada bir düzenleme yapacağım. Sırayla gidiyoruz. Yani buradaki yapacağım düzenleme zaten şey, yani fazlalıkları koyma. Bir de e, tost makinesini. Mesela bu ilaç kutusu. Yani mesela şurada kakao var bunlar. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum. Burayı şöyle yaptım. Daha temiz ve derli toplu durdu. Burayı baklagil ilk kat. Şurada işte ıvır zıvırlar yine ve tabii ki de kahve köşesi. Bence oldu. Şimdi buraları düzeltme zamanı. Huh, yoruldum. Bayağı yoruldum arkadaşlar hem de. Bu arada sizin de şarjınız bitmek üzere. Ve arkadaşlar bitirdim. Bitirdim. Bak şu buzdolabının üstündekini düzeltmem lazım. Gayet açıldı yine. E, hatta şunu yan mı koysam? Neyse bilmiyorum. E, şurayı bir belki toparlarım. Şöyle, şöyle. Okey. Şimdi biraz dinleneceğim. Sonra bir yerlerde mutlaka görüşeceğiz. Herkese merhaba arkadaşlar. Yaklaşık bir haftadan beri kamerayı elime alamadım. Çünkü e, babamın ciddi bir sağlık e, sıkıntısı oldu ve hastaneye yatırdık onu. O yüzden de bir haftadan beri hiç çekim yapamadım. E, aslında nerede kaldığımızı bile bilmiyorum. Daha bilgisayarı açıp edit yapacağım ve bunu sona eklemeyi planlıyorum. Ee, bir haftadan beri hastanelerde geçirdik. İşte şu an durumu iyi. Ee, çıkardık hastaneden. Ama tabii <laughs> biz de mahvolduk. Bayağı yorulduk açıkçası. Ben özellikle bayağı bir yoruldum. Ee, o yüzden de maalesef bu video ve bu geçen hafta video paylaşamadım. Ee, böyle bir durum oldu. Kötü oldu biliyorum, farkındayım ama yapacak bir şey yok. Bazen işte hayatta e, tahmin edemeyeceğiniz şeyler karşınıza çıkabiliyor. Aslında bugün e, bu tabii bir haftadan beri evi çok fazla boşladığımdan dolayı bugün işte ütüydü, temizlikti, oydu buydu, onları halledeceğim evde. Daha doğrusu sabahtan beri de aslında bunlarla <laughs> uğraşıyorum.
Ee, şimdi biraz böyle bir dinlenmeye aldım kendime ve hani dedim size de bir çekeyim, durumu anlatayım. E, bu video belki on dakikalık bir video olur, emin değilim yani, ama yine de koyacağım bu videoyu. Burada da veda edeyim diyorum. E, normalde bu, bugünkü temizliği falan çekerim diyordum ama o kadar yorgunum ki temizliği bile zor yapıyorum. E, o yüzden affola diyorum. İnşallah bu pazara kadar da kendimi toparlayıp pazartesinden itibaren yine kamerayla bir şeyler çekeceğime emin olabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olarak, beğeni atarak destek olursanız da çok sevinirim. Ee, istediğiniz her şeyi de yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.